Sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, ayın ışığı küçülmeye başladı ve yirmi Kasım'da kuvvetli bir yeni ay yaşayacağız. Bu yeni ay senin için ruhun en karanlık noktasında gerçekleşecek olan bir tohum gibi çalışıyor olacak. Kalbinin, ruhunun gerçek istekleri ortaya çıkacak. Bu sadece senin değil, karşındaki insanın, belki partnerinin, belki ortağının, arkadaşının, çevrendeki kişilerin de o en karanlık yönlerini gördüğün bir tutulma enerjisinden bahsediyor. Ve tüm bu fark edişler, tüm bu gördüklerin sessizce bir yön değişikliğine de sebebiyet verebilir. Özellikle Satürn-Neptün kavuşumu seni yavaşça yönlendirebilir. Bazı insanların gerçek niyetlerini görmek veya kendi ruhundaki gerçek isteklerin farkına varmak, şu anda yaptığın şeyi yapmak istememene, başka bir yöne geçmene sebep olabilir. Örneğin bir iş hayatında çalıştığın bir yer vardır ama aslında onu değildir senin yapmak istediğin. O iş değildir hayalindeki ve sessizce bunun farkına varırsın. Ya da hayatında birisi vardır ama aslında onunla sessiz sessiz bir soğukluk girmiştir bile çoktan aranıza. Bunun farkına varıp yön değişikliği yapmak istersin. İç sesin, ruhun, kalbin durmadan sana bir şeyler işaret edecek sevgili Koç burcu ve adeta ruhunu o karanlık duvarların arkasından yönetecek diyor gökyüzünün mesajı. Bu dönemde finansal konularda büyük farkındalıklar yaşayabilirsin. Ee, bir yerden para akışının kesildiğini fark etmek ya da hayır benim gelir akışım aslında buradan diyeceğim bir süreçte başlayabilir. Belki e, bir işi çok severek yapıyorsun ve oradan kazanç elde ediyorsun. Ee, belki de hani işini oraya kaydırmak ya da birisini gerçekten sevdiğinin e, ruhen kalben ona bağlı olduğunun farkına varmak ya da kendi kendini kandırdığını, aslında bu ilişkinin çoktan bittiğini anlamakla bağlantılı bu yeni ay enerjisi. Ve sırlar sana ifşa olacak sevgili Koç burcu. Bu dönemde hem çevrende dönüp dolaşanları, hem e, aklında belirenleri, hem de böyle etrafında olan biten her şeyin arka planını, perdenin arkasını görmeye başlayacaksın. O ruhunun karanlık kapısından girdiğinde hem kendi sırlarını hem de etrafındaki her şeyin aslında ne olduğunu, özünü görmeye başlıyor olacaksın. Şimdi bu kalbin gerçeğinin açığa çıktığı, bağların çözüldüğü bir yeni ay enerjisi olacak. Yeni ay bir tohum atmakla bağlantılıdır. Özellikle de gerçek ve saf niyetinle bağlantılı bir ilişki olabilir, bir iş olabilir.
Geleceğe dair başlamak istediğin, hani ben ileride şurada olmak istiyorum, şunu başarmak istiyorum dediğin bir şeye adım atmak olabilir. İşte bu yeni ay en kuvvetli enerjisiyle seninle birlikte olacak. Ve Toliman yıldızıyla kavuştuğu için kalbinden geçenleri, ruhunun sana söylediklerini ciddiye al diyor Koç burcu. Çünkü o saf niyet açığa çıkacak. Ya da çevrene baktığında etrafındaki insanların gerçek niyetlerini okuyacaksın. Gözlerinin içine baktığında insanların ya da onlarla konuştuğunda aslında ne yapmaya çalıştıklarını göreceksin. Ve bunlara karşı kayıtsız kalma ya da bana öyle geliyordur deyip geçme. Çünkü oralarda senin için önemli farkındalıklar ve uyanışlar olacak diyor Uranüs'ün mesajı. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Ruhun karanlık kapıları açılıyor Koç burcu için. Bu da güzel bir enerjiyi açığa çıkartacak. Ama eğer ki bireysel doğum haritan üzerinden benimle canlı görüşmek, sorular sormak istersen aşağıdan kanalımıza abone olabilir, sitemize üye olabilir. E, oradan bize sorularını sorabilirsin. Yıldızların ışığı üzerinde olsun. Görüşmek üzere.